Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz oyunda her güncellemede mutlaka bir sıkıntı çıkıyor. Bu güncellemede de arkadaşlar özellikle siper ve blok performansı inanılmaz derece ki zaten vardı. Zaten çok kötüydü arkadaşlar, inanılmaz kötüydü. Ama bu iyice had safhaya çıktı. Bunu uzun zamandır söylüyoruz da Kabam müptezeli olaya ayıkamıyor, aşina olamıyor. Neyse arkadaşlar, velhasıl kelam bununla ilgili arkadaşlar telafi ödülleri geldi. Telafi ödüllerini Kabam gönderdi arkadaşlar. Şöyle baktığınızda sanıyorum herkese aynı göndermişti. Ne demiş? Merhaba oyuncu. Şu anda sihirdarın gelen saldırıları siper etme yeteneğini etkileyen bilinen bir sorunu araştırıyoruz. Bu sorunu mümkün olan en kısa sürede çözmek için ayrıca İttifak Savaşları 27. sezonu bugün sonlandıracağız. Bu yaklaşan savaşın sezonuna dahil edilmeyeceği anlamına gelir. Ayrıca ödüller kazanmak için sezon boyunca oyuncuların katılması gereken minimum savaş sayısını da kaldıracağız demişler. Arkadaşlar olay şu. Siper probleminden dolayı ittifak savaşları iptal edildi. İttifak savaşları ödülleri yakında gelecek arkadaşlar. Yani tahmin ediyorum bugün öğleden sonra itibariyle en babası yarın gelir arkadaşlar. Foruma bakarım, onunla ilgili ben yine bir açıklama yaparım, video yaparım arkadaşlar. İttifak savaşları iptal. İttifak savaşlarına sadece bir kere bile katılsanız, hatta hiç katılmasanız bile, bir ittifakta bulunsanız bile arkadaşlar ödülleri alacaksınız. Bu kesinleşti. O yüzden yapıştırın gelsin. Bu durumu düzeltmeye çalışırken oyuncuların hangi içeriği oynayacaklarını seçerken dikkatli olmalarını öneririz. Bu sorunu çözerken size yardımcı olması için bu mesaja bazı öğeler ekledik. Onları şimdi talep etmek için aşağıya dokunun. Sabrınız ve anlayışınız için teşekkür ederiz. Oyun ekibi eğer bu mesajdaki falan filan interminal. Zaten Kabam çok güvenilir biliyorsunuz. Yani çok sıkıntılı. Yani oyun mekaniği açısından milyonlarca büyük sıkıntıya duçar olmuş bir firma. Bir oyun zaten bu da. Ama telafi ödülleri vermişler. 6 tane büyük kristal. 6 tane işte 6 kademe 6. İşte 5 vermişler. 3000 şöhret vermişler. Şöyle 4000'lik arkadaşlar takım diriltmesi vermişler. 14.500'lük can basma vermişler. 5 tane takım diriltme %40 vermişler. 10 tane 10.000'lik sağlık güzel vermişler aslında. Yani %20'lik yeşil, %20'lik kırmızı ve %15'te turuncuyu vermişler arkadaşlar. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Buradan bir ekran görüntüsü alalım. Kullanabiliriz. Yani savaşlar artık arkadaşlar iptal. Hatta gelin şöyle sizle beraber savaşlara bakalım. Bakın ittifak savaşlarının olduğu yer. Şöyle sezona geldiğiniz zaman bitmiş arkadaşlar. <laughs> Direkt mevzuyu kapatmışlar. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Hatta şuraya da geleyim.
Bu da direkt iptal. Artık herkes kestirmeden aldı. Bu sıralamayı nasıl yapacaklar? Açıkçası çok da fazla bilmiyorum. Belki herkesin kaldığı yerden devam ederler ve olayı bitirirler arkadaşlar. Hadi bakalım nasıl yapacaklar artık göreceğiz. Telafi ödüllerimizi aldık. Herkes aldı. Savaşlar da iptal edildi. Ya bugün ya da yarın arkadaşlar ödüller verilir diye tahmin ediyorum. Yine bakarız. Forumlara bakarız. Bununla ilgili açıklama gelecek ama yine bakarız arkadaşlar. Aynı zamanda şunları da göstermek istedim. Yeni ilave macerada arkadaşlar bazı ödüller var. Nasıl alınır diye soruluyor. Onunla ilgili de ben size yardımcı olayım hemen. Şimdi şurada arkadaşlar Platinum Pool etkinlikleri var. Bakın dikkat edin. 8 tane Platinum Pool kristali veyahut da arkadaşlar işte bir de burada bilmem ne asası, ikisinden birini seçiyorsunuz. Yani anahtar seçiyorsunuz arkadaşlar. Bir tanesi 5 yıldız için, bir tanesi de 6 yıldız için arkadaşlar. Platinum'u parçanız eksikse her ay verecekler demiştik ya. Bu ayda buradan kitlemişler. Bunu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Şuradaki ilave maceraya giriyorsunuz ki bununla ilgili de video çekeceğim. Ayrıntılı oynayarak çekeceğim. Bunlardan bir tanesine giriyorsunuz. Girdiğinizde arkadaşlar bakın çok dikkatli okursanız olayı göreceksiniz. Diyor ki burada karınca duası gibi yazmış ama dikkat edin. Destansı zorluk seviyesinde bir Olympus baskını macerasında yer alan son patronu aşağıdaki hero'lardan biriyle geçin. Mesela kimle? Deadpool'la geçebilirsiniz. Deadpool veya Deadpool Force arkadaşlar. Gold Pool, Given Pool, Massacre, Platinum Pool veyahut da Venom Pool. Yine aşağıdaki de efsanevi zorluk seviye yine aynı hero'lara. Yani aslında efsanevi zorluk seviye geçtiğinizde ikisini de verecek ve ikisini de verdiği zaman arkadaşlar önünüze iki seçenek çıkacak. Ya Platinum Pool seçeceksiniz ya da anahtar. Anahtar arkadaşlar size iki tane farklı anahtar, iki anahtar veriyor. Aynı macera iki kere daha girebiliyorsunuz ama şöyle düşünmeyin. Ya ben anahtar alayım, iki kere daha girerim. Oradan işte bu kadar seçip Platinum Pool yok. O bir kereye mahsus yapıyorsunuz. Benim tavsiyem tabii ki pool'ları seçin. Hiçbir şey yoksa kredi verecekler arkadaşlar. Kredileri rahat rahat alacaksınız. Burada S5 görevi var. Dikkat edin arkadaşlar. Olympus'un görevlerini en sondaki zorluk seviyesini 4 kere bitirdiğinizde arkadaşlar şurada gördüğünüz %2'lik S5'i alacaksınız. Tabi burada kademe kademe daha sonra 4 kere daha bitirince yine %2, 1, 4, 4, 4. Burada toplam %8 var zannediyorum. Sonuncuyu bitirdiğinizde yine mi %10 ve toplamda %18'lik bir S5 veriyor arkadaşlar. Toplamda %18'lik bir S5 veriyor. Onun için de buraya girip girip tabii ki en zordaki en son zorluk seviyesi şu en nasıl mor destansı yazarım diyeyim arkadaşlar. Bunu bitirdiğinizde S5 ödüllerini de almış olacaksınız arkadaşlar. Bir yandan da şuraya buraya falan da bakıyorum. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Yani toparlarsak telafi ödülleri geldi. Ondan sonra savaşlar iptal edildi. Bugün veya yarın ödüllerin gelmesini bekliyoruz. Forumda açıklama yapılacak. Ekstra bir açıklama gelirse onu da mutlaka sizlerle paylaşırım.
Burada gördüğünüz Platinum Pool görevlerinde yeni gelen ilave maceralarında oynayarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar diyorum size. Aynı zamanda şurada aşama ödülleri var, aşama görevleri var. Yine bu da arkadaşlar yorucu yaz ve oyuncu kampı, düzeltiyorum, oyuncu yaz kampı ve oyuncu tatil köyü. Bunlardan bir tanesi paralı, bir tanesi parasız. Bunlarla ilgili ayrıca bir video yapacağım. Aralarındaki fark nedir ya da fark var mıdır? Ne işe yarar gibi arkadaşlar. Bunlarla ilgili ayrıca bir video yapacağım. Yine buradan topladığınız bazı materyaller ve eşyalar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. İşte topladığınız bu tuhaf eşyaları da mesela şunu, katalizör kartı, işte başka nesi var mesela. Bunları da arkadaşlar yine mağazaya geliyorsunuz. Mağazaya geldiğinizde şurada yaz kantin denen bir yer var arkadaşlar. Burada harcayabilirsiniz. Dikkat edin, yukarıda da harcayabileceğiniz yerler var. Aşağıdakiler ünvanlarınıza göre değişiyor arkadaşlar. İşte şövalye, KPO, belki taht kırıcı. Ona göre arkadaşlar ekstra değişiyor. Bakın 6 yıldız özgünlük taşı mesela burada 5 tane genel vermişler. Bolca alfa 1 var. 6 yıldız, mesela 6 yıldız parçaları çok dikkatimi çekti. Beraber bir bakalım mı şöyle? 6400 burada. 2200 de burada arkadaşlar ne yaptı? 8600 yaptı. Bir 6400 daha var. Yani 8600, 7000, 13000 parça 6 yıldızı sırf buradan. Yani bu ay gerçekten çok dehşet toplayacağız 6 yıldızları. Her yerden 6 yıldız akıyor resmen. Akıyorsa da toplamak lazım. Yine bakın şövalyeler var. 5, 5, 10 tane şövalye gördüm. Bolca T4'ler, Alfa 1'ler, Alfa 2'ler çok fazla. Tabi bunların hepsini alabilmeniz için de bir şeyler falan bir şeyler bir şeyler var. Burada mesela kaçlık bu? Şuna bir bakalım. %2'likmiş. Bir tane %2'lik <laughs> S5 falan. Bütün bunların hepsi alınıyor mu alınamıyor mu? Bunlarla ilgili arkadaşlar bir hesap kitap yapacağım. O hesap kitaba göre de operasyon yaparız. Bunun paralısı ve parasız da var. Değer mi değmez mi? Onlarla ilgili de bolca konuşuruz arkadaşlar. Şimdilik haberler bunlar. Hayırlısı bakalım Allah'tan diyelim ve devam <laughs> edelim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim arkadaşlar. Destek olmak isterseniz aşağıya bir tane yakışıklı böyle saçları böyle şekilli, jöleli möleli, spreyli bir beğen butonu koyduk. Basın da artık ona. <laughs> Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.